Merhabalar, hastalarımızdan gelen en sık sorulan sorulardan bir tanesi de ortodontik tedavim sırasında dişlerimde çürük oluşur mu ya da dişlerimde leke kalır mı sorusudur. Ortodontik tedavileri biz hem diş teli tedavileri hem de şeffaf plak tedavileri olmak üzere iki ayrı şekilde devam ettirmekteyiz. Diş teli tedavilerinde e, gıda artıkları, plak birikimi e, şeffaf plak tedavisine göre daha fazla olmakta. Ancak hastalarımızın e, detaylı ve yeteri kadar fırçalama yaptıktan sonra plak birikimi minimuma inecektir. Önemli olan tedavi süresi içerisinde hastalarımızın dişlerini çok iyi ve fırçalamalarıdır ve detaylı bir ağız bakımını gerçekleştirmeleridir. Eğer ağız bakımı iyi ise tedavi sonrasında herhangi bir şekilde dişte çürük ya da leke kalmasını beklemiyoruz. Ee, özellikle büyümekte olan çocuklarımızda e, yeteri kadar diş fırçalamadıkları zaman bu problemlerle karşılaşabiliyoruz. O yüzden sabit dişleri tedavisinde diş fırçalamak oldukça önemli. Şeffaf plak tedavilerinde ise e, diş teli tedavilerine göre bir tık daha avantajlıyız aslında. E, bunun sebebi de e, plakların çıkartılabilir ve dişlerin rahatlıkla fırçalanabilir olması. E, ancak hastalarımız her iki tedavi yönteminde de e, ağız bakımlarına mutlaka çok dikkat etmeliler. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.